Akif Beki, seçimin kaderi Nobel'de değil geçimde. Ne Kıbrıs fatihliği ne de Öcalan'ı Türkiye'ye getirtmesi, Ecevit'i iktidarda tutmaya yetti. Başbakan olarak girdiği iki bin iki seçimlerinde, ekonomik krize yenildi ve partisi meclise giremedi, baraj altında kaldı. Oysa Öcalan'ı çok değil, sadece üç yıl önce yakalatıp getirtmişti. Rusya-Ukrayna görüşmelerinin Türkiye'ye taşınması, iktidar medyasını coşturdu. Ne coşturması, bazılarını havalara uçurdu. Tarafları barıştırırsa Erdoğan'ın önünde kimsenin duramayacağı, değil altı, altmış muhalefet lideri bir olup karşısına çıksa dahi kaybedecekleri balonlarını şişiren mi ararsınız? Erdoğan'ı, şimdiden Nobel kazananı ilan eden mi? Ortada henüz sağlanmış bir barış yok ama iktidar medyası, ödülünü almış da paylaşamıyor, nereye koyacağını bilemiyor. Bekleseler, suyunu çıkarmasalar, barış sağlandığında kredisi, zaten sahibini bulacak. Emeği geçen herkes gibi, Erdoğan da katkısı nispetinde hak ettiği payeyi alacak. Fakat bekleyemiyorlar, üstün başarı ödülünü bir an önce alıp iç siyasette popülizme alet etmek için sabırsızlanıyorlar. Ödüle kilitlendikleri için de Türkiye'nin hali hazırdaki rolünü, olduğundan farklı göstererek abartıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, arabuluculuk rolümüzün bulunmadığını söyledi. Barış görüşmelerine ev sahipliği yapmak da az şey değil. Hem İstanbul'a çok yakışır hem de barışa hizmeti kim temenni etmez. Fakat ev sahipliği rolü, iktidar amigolarını kesmiyor. Oya çevirecek popülist şov fırsatlarından başka bir şey görmüyor gözleri. Siyasi istismar için savaştan yararlanma, rol kapma heveslisi görünmekten çekinmiyorlar. Birincisi, tam tersine itici oluyorlar. Savaşanlar can derdindeyken sinekten yağma süzme çıkarcılığı, yapanları sempatik göstermiyor, göstermez. İkincisi, şampiyonluk için yanıp tutuşmak, soğukkanlılığı kaybettirir, o da hata yaptırır, başarıyı tehlikeye atar. Üçüncüsü ise ecdat sözüdür, gurkun cücüğünü güzün sayarlar. İlkbaharda doğan tavuk yavrularının hepsi yaşamaz, kesin sayıları sonbaharda belli olur. Hilali görmeden bayram kutlanmaz da derler. Yani girişimin başarısı, sonuçlandıktan sonra anlaşılır, bitmeden değil. Barış kahramanlığının seçime etkisine gelince, iktidarların kaderini geçim belirler. Örnek için başa dönüp ilk cümleye bakınız. Kaşıkçı'nın hesabı soruldu mu? Nisan iki bin yirmi birde, esip gürledik ama yağmayacağımızı yine gördüm desem size. iki bin on sekizde Cemal Kaşıkçı, Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'na girmiş, bir daha çıkamamıştı. Suudi gazetecinin, Suud'dan gelen özel bir infaz timi tarafından vahşice ortadan kaldırıldığı anlaşılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, nereye uzanırsa uzansın sonuna kadar üstüne gideceğimizi, peşini bırakmayacağımızı taahhüt etmişti. Göstermelik yargılamalarla üstünün kapatılmasına izin vermeyecektik. Türkiye tek başına kalsa bile Kaşıkçı cinayetinde adaletin yerini bulması için savaşacaktı.
Parmaklar Veliaht Prens Bin Selman'ı işaret ediyordu. Kaşıkçı, prensi kızdırdığı için hedef olmuştu. Dolayısıyla Suud'un fiili hakimi Bin Selman'la da karşıya karşıya geldik. Zaman uzadıkça şiirsel yalnızlığımız çekilmez, maliyeti ise dayanılmaz bir hal aldı. Şimdi dönüş manevraları alıyoruz. Mısır'la, emirliklerle normalleşmenin gayreti içine girdik. Onların yüzü ise Prens Selman'a dönük. Prensin gönlü alınmadıkça barışı hızlandırmanın önü tıkalıydı. Derken, Suud'un Kaşıkçı yargılamasını öven sözler duymaya başladık Ankara'dan. Ve Türkiye'de görülen yirmi altı sanıklı davada dün. Savcı, yargılamanın durmasını ve dosyanın Suudi Arabistan'a devredilmesini talep etti. Mahkeme, Suudi Arabistan'a devri konusunda Adalet Bakanlığı'na görüş sorulmasına hükmetti. Demek ki gördüğüm gibi, Suud çok iyi gördü davayı, çok güzel yargıladı, boşuna evhamlanmışız desenize.